Hani astsubaylık denen bir sınıf var da orada da astsubaylık. Bir de ne var? Subaylık var değil mi? İki ayrı sınıftır. Astsubaylıkta bir adam ne kadar ileri giderse gitsin, onların bütün rütbeleri kollarındadır. Sırmalıdır kolları. O sırmalar ta omuzuna kadar olsa omuza çıkmamak kaydıyla. Hatta astsubayların komple giydikleri elbisenin kendisi sırma olsa kolları. Her ikisi birden. Rütbesi omuzunda olan bir teğmenin makamına çıkabilir mi? Çıkamaz. Bitti. O kadar çalışsa, o kadar gayret gösterse, askerlik mesleğinde değil mi zirveye çıksa astsubaylıkta yine teğmenden aşağıdır. Niye? Mahiyet farkı var efendiler. Demir çalışarak bakır olamaz. Mümkünatı yok. Mahiyet farkı var. Öyle bir imtihanı da yok. Aynen öyle de. Bir insan ne kadar mükemmel konuşursa konuşsun, ne kadar faziletli, kemalat sahibi olursa olsun, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte insanlığın zirvesi bir numara. Ama abdır, kuldur, mahluktur, varlıktır. Halik'la zinhar muhayese edilmez. Mukayeseye gelmez. O ezeli ve ebedidir. Bu sırrı yakaladıktan sonra verilen makamlardan kaçınmayın, korkmayın. Yeter uluhiyete yaklaştırmayın. Ama bizde bir huy var. Sadece bizde değil. Müslümanlar, inanmayanlarda da var. Bir insan birini sevdi mi ziyadeleştirir, iltifatı artırır. Kontrolü yoktur onun. Üstad öyle mübalağa. Bir şeyi olduğundan fazla yermek veya methetmek. Tehlike. Mübalağa zemmi zımnidir. Onun farkına varmadan yücelttiğini zanneder adam, onun makamını düşürür. Dost kişiden düşman haline gelir. Fark etmez. Kendi anlamıyor onu. Daha fazla iltifat, daha fazla sevilsin diye zahiren makamını yükseltiyor. Başkalarının inkarına sebebiyet veriyor. İşte İsa Aleyhisselam uluhiyet verenler başkalarının İsa Aleyhisselam inkara götürdükleri gibi. El medhu zebhun. Medih boğazlamaktır. Üstad insanın seciyelerindendir diyor. Sevdiği bir şeyde ziyadeleştirmek, yerdiği bir şeyde de tamamen nefret ettirmek. Ha bunun vasatı yok mu? Hayrul umur evsatuha. Vasatta duramıyoruz. O şeyhini, öbürü kralını, öbürü ideolojisinden hoşlandığını, öbürü başkasını, izimlerin başlarına dikkat edin. Yükselttikçe yükseltmişler. Neredeyse uluhiyet makamına kadar sokmuşlar. İlah diye tapmışlar. İnananlar da yapmış, inanmayanlar da. Niye? İfrat-ı muhabbetten. Bir insanın muhabbette ve korkuda freni olmazsa sevdiğini ilahlık makamına kadar taşır. Araba hep gazla basmakla kullanılmaz ki. Götürür bir yere vurursunuz. Frenden gazı ne yapacaksınız? Dengeli kullanacaksınız. İnsanları sevmek ve yermek de böyledir. Vasat işin en hayırlısıdır.